Öyle.
Güzel kardeşim, ben sana dersem ki gel yarın benim iyi yayın organlarımdan birinde yaz.
Yok, teşekkür ederim.
O günde döner öbür türlüsünü yazarsın.
Gelmem.
Tarih otuz Ekim iki bin iki. üç Kasım iki bin iki seçimlerinden hemen öncesi. Bugün C H P milletvekili adayı olan Tuncay Özkan'ın sunduğu Politika Kazanı programı. Program konuklarından biri bugün paralel medyanın önde gelen kalemlerinden biri olan Nazlı Ilıcak. Ilıcak programda Aydın Doğan'ın seçimlere müdahale ettiğini belirtiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili o günlerde yapılan kirli pazarlıkları anlatıyor.
on dört Eylül'de Tuzla'da Sayın Bülent Tan'la Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayı bir medya patronuyla bir araya geliyor ve orada şu konuşuluyor. Efendim, Tayyip Erdoğan'a zaten yasak gelecek. Dolayısıyla o başka birisini kendisinin yerine başbakan olarak düşünmez.
Hani tutanakları falan filan dediler ama onlar çıkmadı. Ben böyle bir konuşmanın olabileceğini zannetmiyorum.
Tutanakları çıkmadı ama bu konuşmalar reddedilmedi. Ben müsaade ederseniz tamamlayayım. <clears throat> Deniz Baykal'a başbakanlık verilsin ve e, C H P AK Parti koalisyonu vücutta getirilsin.
Hı hı.
Başbakanları pijama benzeri kıyafetlerle karşılayan, hükümet kurup yıkmaya alışan Aydın Doğan bu sözler üzerine programa bağlanıyor. Doğan, o dönem C H P Genel Başkanı olan Deniz Baykal'la bir araya gelerek yemek yediğini itiraf ediyor. Anlatılanları kabul eden Doğan'ın itiraz ettiği ise yemekte siyasetin gündeme geldiğine yönelik sözler.
Doğan isminden bahsedilmedi ama işte on dört Eylül'de Deniz Baykal'la bir yemek yendi ve orada bir medya patronu tarafından Deniz Baykal'ın başbakan olması şeklinde bir öneride bulundu diye bir şey dinledim.
Evet.
Külliyen yalan, külliyen hayal mahsulü. Hiç orada bulunanlar Deniz Baykal, Bülent Tan'la ve eşi, ben ve eşim Mustafa Özkan ve eşi. Onun dışında duvarlara bir şey de yerleştirseler konuşulmayan bir şey, böyle bir şey yoktur.
Ancak Nazlı Ilıcak isim vermiyor ama Deniz Baykal veya o dönem C H P milletvekili olan Tanla'nın Aydın Doğan'ın hükümet kurma planını bir gazeteciye anlattığını belirtiyor. Aydın Doğan'ın her seçim öncesi devreye soktuğu planı deşifre ediyor.
Olabilir. Bakın orada bulunan bir kişi benim bir meslektaşıma bunu ifade etmiş ve o meslektaşım birçok kişinin huzurunda bunu bana söyledi. Keşke Sayın Aydın Doğan sadece neşriyatçı olsa. Fakat maalesef tabii ki gazeteler bir takım düşüncelere yön ve istikamet vermek isteyebilirler. Ama böyle olmuyor. Böyle olmadığını nereden gördük? Bir kere bu Ecevit hükümetinin yıkılması konusunda aktif olarak bazı yazarlarının rol aldığını ve bazı konularda makaleleri yanımda.
Ama Nazlı Hanım şimdi çok başka
Bakın isim vermeyeceğim.
Tuncay Bey,
Hayır efendim.
bir saniye efendim ben
Tuncay Bey,
Ondan sonra Rodos zirvesi.
şimdi bununla bir alakası yok. Şimdi bir şeyle ilgili.
Bu sözler üzerine köşeye sıkışan Aydın Doğan, Nazlı Ilıcak'ın para kazandığı kuruma göre kalem oynattığını ileri sürüyor.
Öyle.
Güzel kardeşim, ben sana dersem ki gel yarın benim iyi yayın organlarımdan birinde yaz.
Yok, teşekkür ederim.
O günde döner öbür türlüsünü yazarsın.
Gelmem.
Ben bunu bilmiyorum.
Hiçbir zaman gelmem.
Aydın Doğan, Nazlı Ilıcak'a yönelik bu sözleriyle grubundaki yazarları nasıl yönlendirdiğini de itiraf ediyor. Ilıcaksa Doğan'ın gazetecilere sürekli olarak baskı yaptığını belirtiyor. Asla Doğan grubunda çalışmayacağını iddia ediyor.
Öyle.
Güzel kardeşim, ben sana dersem ki gel yarın benim iyi yayın organlarımdan birinde yaz. O günde döner öbür türlüsünü yazarsın.
Yok, teşekkür ederim. Gelmem.
Ben bunu bilmiyorum.
Hiçbir zaman gelmem ben sizin yayın organınıza.
Aman aman efendim, bak bu, bu kadar kendin
Hiçbir yerde. Yeni Şafak'tan ayrılmam çünkü özgürce yazıyorum.
bu kadar kendini bağlama, hiç belli olmaz. Neyse <laughs> Nazlı Hanım, ben sizinle bir münakaşaya girmek için şey yapmadım.
Tabii güle güle.
Bir yanlış anlama, sen güle güle deme, ben Allah'a ısmarladık derim.
Nazlı Ilıcak, iki bin iki yılında asla çalışmayacağını söylediği Doğan grubunun televizyonlarından olan Kanal D ve C N N Türk'te program yapıyor. Ilıcak, baskıcı ve sansürcü olarak nitelediği, hükümetlere müdahale ettiğini söylediği Doğan grubunu da artık cansiperhane şekilde savunuyor. Aleyhinde yazdığı yayın organı ise şimdilerde Yeni Şafak gazetesi oldu. Yani Ilıcak, Aydın Doğan'ın iki bin ikideki sözlerini haklı çıkarıyor. İşte Nazlı Ilıcak'ın yirmi iki Mayıs'ta kaleme aldığı yazıdan bir bölüm. Ilıcak, program yaptığı Kanal D'nin patronunu savunuyor. Özgürce yazıyordum dediği Yeni Şafak'ın da aralarında bulunduğu milli iradeyi savunan gazeteleri ise yerden yere vuruyor. Bu defa algı operasyonu Aydın Doğan üzerinden yürütülüyor. Ortada ne darbe var ne de tehdit. Sabah, "Ey Doğan, milletin oyuna saygın yok" diye manşet atıyor. Star gazetesi Davutoğlu'nun ağzından bizi manşetlerle dizayn edemezsiniz diye atarlanıyor. Yeni Şafak'sa Aydın Doğan'a hitaben sen kimsin manşetini atıyor.
Öyle.
Güzel kardeşim, ben sana dersem ki gel yarın benim iyi yayın organlarımdan birinde yaz.
Yok, teşekkür ederim.
O günde döner öbür türlüsünü yazarsın.
Gelmem.
Ben bunu bilmiyorum.
Hiçbir zaman gelmem ben sizin yayın organınıza.
Aman aman efendim, bak bu, bu kadar kendi
Hiçbir yerde. Yeni Şafak'tan ayrılmam çünkü özgürce yazıyorum.
on altı Şubat'ta T yirmi dörtten Hazal Özvarış'a konuşan Ilıcak, geçmişte basın özgürlüğü konusunda yerden yere vurduğu Aydın Doğan'ı artık öve öve bitiremiyor. Aydın Doğan'a bugün baktığınızda aslında basın özgürlüğünün tek teminatı olarak görünüyor. Doğan medyası hükümete muhalif seslere daha fazla yer veren bir medya olarak duruyor.
Keşke Sayın Aydın Doğan sadece neşriyatçı olsa. Fakat maalesef tabii ki gazeteler bir takım düşüncelere yön ve istikamet vermek isteyebilirler. Ama böyle olmuyor. Böyle olmadığını nereden gördük? Bir kere bu Ecevit hükümetinin yıkılması konusunda aktif olarak bazı yazarlarının rol aldığını ve bazı konularda makaleleri yanımda. Bakın.
Ama Nazlı Hanım.